Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Allahümme azzizna vec'al li kavlina te'thiren fil kulub. Ve la tec'alna minel murâinel musma'in. Vec'alna minel muhlisînel muhlasin. Bugün de dersimizin konusu yine men yekfur ve lem yeş'ur. Bu kitabı düzeltin, herkesin kütüphanesinde olması elzemdir. Değerli kardeşim, bugün dersimizin konusu taksimul küfürdür. Çok önemli bir ders. Uzatmayacağım inşallah. Lil küfri aksamun kesire. Küfür tarih boyunca Hazreti İbrahim'den, Hazreti Adem aleyhisselam'dan ta günümüze kadar çeşit çeşit Allah'a karşı insanlar küfür işlemiş, bu cinayete girmişler. Ama üzülerek söylerim, bizim toplumda küfrü inkari tek anlaşılır. Küfrü inkari. Hocam falan adam ne zaman küfre girer? Allah'ı inkar ederken, Kur'an'ı inkar ederken, e, mukaddesat-ı İslam'ı inkar, o zaman küfre girer. Hayır, böyle değil. Küfrün kısımlarını öğrenmeye mecbursun. Mesela Allah'ı inkar, peygamberleri inkar, Kur'an'ı inkar. Bu komünistler, ateistlerin işiyle değil. Al sana şeytan Allah'ı inkar etmiyor, melekleri inkar etmiyor. Nice amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi, hepsi şeytanda var. Buna rağmen ve kâne minel kâfirin. Kur'an dedi şeytan kafirlerdendir. E bu nasıl olur? Şeytan diyebilir ben zaten ırkçı değildim, bir kere ırkçılık yaptım. Ne mutlu Türk'üm diyene bir kere söyledim. Niye ben şeytan oldum, siz şeytan olmuyorsunuz? He? Diyemez mi şeytan? İtiraz etme hakkına sahip bu sefer ha. Eğer küfrü inkari tek üzerine durursan o zaman bu tarife göre şeytan ne olur? Mümin sayılması lazım. Demek biz küfrün çeşitlerini de iyi bilmedik Anadolu'da, alem İslam'da. Bunları ders yapmaya mecburuz değerli kardeşim. Bak genel devri cahiliye Ebu Cehil kendisi İbrahim'i bir şekilde namaz kılıyor. Hacca gidiyor, oruç tutuyor. Kabe'nin yılmaz bekçisi oluyor. Eğer küfrü inkarı desen Ebu Cehil'i de vazgeçmen lazım. Bir de sarıklıdır, cübbelidir, sakallıdır. Sana göre büyük bir veli olması lazım. Yine biz İslam'ı bilmiyoruz. Kusurlu İslam anlayışı insanları cehenneme götürür. Neuzubillah. Söyleyeceğim. Birisi küfrül inkari ve tekzib. Bizimki bunu biliyorlar değerli kardeşim. Sen bizim Anadolu gezersen insanlarımız, özellikle bizim medreselerde bu murciyelerin, çağdaş murciyelerin en büyük hastalığıdır.
Küfür sırf küfrü inkari, küfrü tekzibi alıyorlar. Bu küfür müdür? Evet küfürdür. Ama tek bu kısım yok ki. Eğer sen küfrü inkari tek alırsan, adam ben Kur'an'ı severim, yakalarsa öperim, Allah'ı severim diyen bir demokrat maşallah senin yanında büyük bir muvahhid gelir, öyle der. Asas sana göre o zaman Ebu Cehil de büyük bir İslam lideri olabilir. Şeytan Müslümanların fikir babası olabilir sana göre. Allah akıl fikir versin. Evet söylüyorum. Küfrül inkari ne gibi? Bu küfür var. Men iddia enne Allah Teala harrama şey'en ev ahallehu ma ilmi bene zâlike hilâfu emrillah ve nehyihi. Bir adam bilir ki Allah'ın haram dediğini sen onu inkar ediyorsun, halal diyorsun. Ve bu Allah'ın dini inkar etmek demektir. Ve sen de biliyorsun. Bunu da Ankebut suresi altmış sekizde geçer. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا اَوْ كَذَّبَ بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُ أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوَى لِلْكَافِرِينَ. Yani bundan daha zalim kim olabilir? Allah'ın hakkına, halalına haram, haramına halal diyor. İnkar etti. İnkar bir illettir küfür için. Bunu bizim toplum bilir. Bizim Anadolu insanı, alemi İslam'da, Araplarda da gezin, bu küfrün birinci çeşitinde ihtilaf yok. Adam Allah'ı inkar ederse, inanırsa, Allah, Kur'an, peygamberi inkar, bu küfre girer. Burada bir problem var mı? Yok. Bu şu anda ata, ateistlerin, deistlerin, mülhitlerin, dehriyun dedikleri onların küfrüdür. Şimdi bu küfür tek çeşit bu değil. İkinci çeşide gelin değerli kardeşim. Küfrül istikbar. İslam alimleri demiş ikinci çeşit küfür var. Sahibu hâzen nev'i yukirru bil İslam. Küfrül istikbar ne? Şeytanın küfrü, iblisin küfrü, küfrü istikbardır ha. Yukirru bil İslam. Vallahi İslam'da haktır. Kur'an hak, Allah hak, peygamber hak, her şey hak. Velakin yarfa ittiba'uhu bataran. Kibirden dolayı gelmiyor. Bataran. Şeytan bundan olmadı mı? Ve inna lefi şekkin mimma ted'una ileyhi murib. İbrahim dokuzuncu ayeti İslam alimleri delil getirmişler. Adamlar İslam'a inanıyorlar. Mukirri bi hukukiyetil İslam.
İslam haktır. Fakat buna rağmen ittibaını raft eder, kibirden dolayı eğilmez. İslam hak, peygamber hak, Kur'an hak diyor ama eğilmiyor. Teslim olmuyor. İçindeki kibirden dolayı ağalık gidiyor, liderlik gidiyor. Ben de çevre beni kötü görmesin, beni gerici görmesin. Böylece raft-ı İslam yapar. Buna da küfrü istikbari. Bak küfrü inkari değil ha. O birinci kısım. Küfrü istikbari. Bu küfrü istikbari bizde var mı yok mu değerli genç kardeşlerim? Var. Bazı insanlar içinden Allah'ı sever, peygamberi sever, Kur'an'a hak diyor, her şey var. Ben diyor bu İslami namaz kılsam, ben İslami giyim yaparsam, ben İslami bir hicap giyersem kadınlar daha çevre benimle istihza eder, ben aşağı, benim havam düşer, benim biraz kariyerim kaybolur. Bu var mı yok mu? Var. Buna da küfrü istikbari diyorlar ha. Vallahi şeytanın kibri de bu kısma çok yakın. Bir de üçüncü kısım. Küfrül i'rad. Küfrü i'radi. Üçüncü kısım. Mislu men yu'rid sem'ahu ve kalbehu amma ca'a bihi rusul. Bakın. Yani Kur'an varmış yokmuş aynıdır. Kulaklarını kapatmış, kalbini kapatmış, gözlerini kapatmış. Ha Kur'an dese demese ne inkar ediyor ne tatbik ediyor. Yani vurdum duymaz. Sen ayet okuyorsun aynıdır. Sen hadis okuyorsun ona zurna çalmış gibidir. İrad etmiş. Yani asas pek übali ihtimam vermez. Bu küfür de Ahkaf suresi dördüncü ayette geçer. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا عَمَّا اُنْذِرُوا مُعْرِضُونَ. Bu çeşitte vardı. Evet söylüyorum, bu kısım bizde var mı yok mu? Var. Ya adam diyor hocam İslam olsa ne olmasa ne? Yani zaten biz hayatımızı yaşıyoruz. Kim Arap Muhammed'e ne dedi ki? Peygamber olsa olmasa. Yani var, tamam, o da haktır. Görüyorsun. Bu kısmı görebilirsiniz değerli kardeşim. Hocam Allah benim işime ne karışır ya? Allah'ı seviyoruz ya. Çok seviyorum. Böyle de diyor. İslami şiarlara karşı değildir. İslami esasları da yani Kur'an söylese de söylemese de pek bir fark yok. Buna da küfri i'radi diyorlar.
Bir küfür daha okuyalım. Sekiz kısım var bu küfrün ha. Öyle ala tayin değil. Küfrün nifak. Sağcı küfür. Kur'an'ın yedi yüz elli ayet münafıklardan, sağcılardan bahsediyor. Dili ayrı, işten ayrı. Sözü ayrı, özü ayrı. Kavli sözü birbirini tutmaz. Sözü özü birbirini tutmazsa ne olur? Sözde İdris, amelde iblis. Hele bakalım. Sahibu hazel kısım yuzhirul İslam. Zahiren İslam Müslüman görünüyor. Ve yubtilul küfre, içinde İslami hiç tatbik, hiçbir İslam'a da inanmıyor. Bu çeşitler de tarih boyunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde vardılar. Ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahir ve mâ hum bimuminin. El-Bakara sekizinci ayete geçiyor. Çoğu insanlar ben müminim diyorlar fakat Allah katında ehli iman değiller. Valla bunu genel manada alırsanız nice insanlar biz ehli imanız diyorlar. Allah herkesi iman ehli olarak kabul etmez. Çünkü abdest bozulduğu gibi iman da la ilahe illallah da bozulur. Onun için nevakidu şehadeteyni de iyi okumamız lazım. La ilahe illallah anahtarını kıran, dişlerini kıran, münafık tarih boyunca en çok tehlikeli, husununa muheddedetun min dahiliha, çok tehlikeli. İçten tahrip ediyor. Bu ayeti söylerken bir şey daha hatırlatacağım. Ben inanın faydalıdır. Selman-ı Farisi radıyallahu anhu Hazreti Ali'ye döndü, dedi ya Ali radıyallahu anhu, dedi ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahir ve ma hum bimuminin. Bu bizim münafıklar hakkında değil. Şimdi bunlar gizleniyor. Ama şuradaki Bakara suresinin başındaki adam ikide bir dışarıya veriyor. Hatta ben muslihim diyor, şirk işliyor, açık fiilleri var. Hazreti Ali dedi ben bu ayetleri Bakara suresinin başındaki on üç ayeti münafıklardan bahsedildi nokta peygambere sordum. Aleyhissalatu vesselam dedi gelecekte sağcılar gelir onlardır dedi. Çünkü münafıklar tir tir titrer, ben bir ağzımdan bir cümle çıkarsa beni hal ederler diye iç tuzuklar meydana çıkar demiyorlardı. Selman-ı Farisi böylece o münafık gelecekti şu andaki aslımıza parmak basarak Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu ayetin vasıfları gelecekte bahsedilir. Hakikaten Bakara suresinin başını okursanız şu andaki sağcılık hem dinden bahsedenler hem de bir ayağı kilisede, bir ayağı camide, bir ayağı estağfurullah'da, bir ayağı putun önünde böyle bir toplum yetişmiştir.
Ona da dikkatli olmamız lazım. Beşinci küfür çeşidi. Uzat, uzatmayacağım. Küfrü sebbi vel istizah. İstihza küfrü neymiş? Mislu men telaffaza bi kelimetil küfri. Aslımızda bu dolu. Zaten ben bunun üzerine çok durdum. Sevan kana hazilen ev laiben ev mucamilen lil kuffar fakat ecma'atil milletu ala kufrihi. İslam ümmeti, Şafii, Hanefi, Maliki, Hanbeli bir insan telaffuzu bir elfazı küfür yaparsa bu küfre girmiştir. Hanefiler dedi tecdidül iman, tecdidül nikah. O teki alimler dedi tecdidül iman şarttır. Tecdidül nikah da eğer edde biterse küfre İslam'a dönmemişse o zaman tecdidül nikah bozulur. Evet, savan kana hazilen ev şaka da söylese. Ev mucamilen. Ehli küfür benden razı olsun lil kuffara. Yani ben burada onlar gibi görünürüm. Elfazı küfrü söylerim. Beni iyi görsünler. Bana maaş versinler. Bana para versinler. Bana da bir değer versinler. Biraz kaç tane araba versinler. Mucamil bir şekilde davranırsa bu adam da kendini küfür çukurundan kurtaramaz. İman dairesinden İslam ümmeti bu noktada ittifakül ulema var. E hocam bazı şaz düşün. Şazları alırsan din diye bir şey kalmaz ki. Delil. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ اِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ قُلْ أَبِاللّٰهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَهْزِئُونَ. Tevbe altmış beş altmış altıya bakın. İmam Kurtubi'nin tefsiri size söylemiştim. Hele bakın bu ayetler ne diyor. Evet. وَلَا لَا تَعْتَذِرُوا قَدْ كَفَرْتُمْ. Bunlar be, dedim Tebuk'ten dönerken küfür elfazı söylediler. La ta'teziru, özür belgesini gösterme. Ben şaka yaptım. Şakayla sen kendini kurtaramazsın. Kad kefertum ba'de imanikum. Elfazı küfür ikrah ancak kurtarır. Takiye dahi kurtarmaz. Bazı insanlar bu meseleyi iyi bilmeden, hocam ben bunu siyaseten söyledim bu kelimeyi. Seni kurtarmaz. O birisi diyor, maslahatın icabı söyledim. Seni kurtarmaz. Mücameleten söyledim. Böyle şaka söyledik, şakaya. Kabul değildir. Mesela anladın? Allah'ın dini ciddidir. Ya bu dine cidden müntesip olursun ya terk edersin. Vallahu ganiyyun anil alemin. Bir de altıncı bir küfür de söyleyelim. Aslımızın püf noktası.
Ne? Küfrü teşri'i bi gayri ma enzelallah celle celaluhu. Allah kainatı yoktan var etti. Ekmeğini, sofrasını açtı. Ela lehul halku vel emru. Halkı yaptı, onlara emir verdi. Hayvanlar itaat etti. Gezegenler itaat etti. Zerreden mecerreye, habbeden kubbeye itaat ettiler. Bunlar hepsi insanoğlu için yaratılmış. Halaka lekum ma fil ardı cemi'an. Her şey sizin artta sizin için yarattım. Ha o insanoğlu ki Allah'a karşı baş kaldırdı. Ne dedi? Allah'ım sen güneşe bak, sen yukarı meleklerin işine bak. Benim işime aşma karışma. Eğitimi senden daha iyi bilirim. İktisadı senden daha iyi bilirim. Ceza hukuku senden daha iyi bilirim. İşte global dünyanın iki yüz devletten fazla bu hastalık bizi nereye götürür? İman dairesinden çıkması ümmetin icmaı. Binlerce ayet değerli kardeşim. Yüşerri'une fil berleman. Parlamentolarında toplanırlar. Ta Ebu Cehil'in Darun Nedvesi, çağdaş Darun Nedveler. Tıpkı kanunil ideolojiyetil beşeriyetil demokratiye. Şura suresi yirmi biri okun yeterlidir. Çok ayet var ha. İnanın Allah'tan tüm Kur'an bunun beyanı içindir. Kur'an ikiye bölünür. Mekki, Medeni ayetler. Hepsi de La ilahe illallah'ın tefsiridir. Bakın Allah Celle Celaluhu başta. Allah'ın ismi hiç kimsede kullanılmaz ha. Kur'an'da iki bin altı yüz doksan dokuz kere dedim. Kafanıza yerleşsin. E Allah'ı iyi tanımasak nasıl olur? La ilahe illallah onun tefsiridir. Allah kavramı üç harftir. Eliftir, lamdır, ha. La ilallah da üç harftir. Geri kalan tekrar. Müfessir ile müfesser birbirini tutmadı mı? Kafayı çalıştır. E sonra la ilahı da iyi bilmiyor. Kur'an nazil oldu. Mekki Medeni yüz on dört sure La ilahe illallah'ı anlattı. O Allah dedi senin her şeyinden konuşur. Tuvalete dahi giderken, evlenirken, ev yaparken, kalkarken, yiyerken her yerinde Allah konuşur. Çünkü sen onun mülküsün. Yetasarrafu fi mülkihi keyfe yeşâ. Ama insanoğlu Allah'a karşı baş kaldırdı. Son dönemlerde sen Allah'sın, seni severim dedi. Ha, göz açıklar. Bu küfür mü çok tehlikeli şu andaki demokrasi küfrü? Yoksa komünizm mi?
Ateistlik mi? Deistlik mi? Adam ateisttir. Konuşuyorum. Derslerine katılıyorum. Hocam ben senin ne Kur'an'ını kabul ederim, ne Muhammed'ini kabul ederim, ne Allah'ını kabul ederim. Şimdi bu adam beni kandırır mı? Kandırmam. Kandırmaz. En çok münafık kanunlar, ideoloji, düstur son dönemde Eyfel Kulesi'nin medeniyet sahibinin Fransa'dan yayıldı. bin yedi yüz seksen dokuzdan ve alemi İslam'ı dünyayı serteser Allah'a karşı baş kaldırmaya gayret etti ve kazandı kiliseye karşı. Ma lillahi lillah ve ma lil kayseri lil kayser dediler. Dedi Allah camiden çıkmaz, kiliseden çıkmaz. Hayat alanı bizden sorulur dedi. Tabi kiliselerin de yaptığı zulümle var. İslam adıyla, din adıyla yaptılar. Kiliseler çok zulmetti. Nice adamları teftiş mahkemesinden pişirdiler. Ama kiliseler yalan söylüyorlar. Kur'an ilimdir. Kiliseyi ile Kur'an sünneti birbirine kıyaslamak büyük bir zulümdür değerli kardeşim. Em lehum şurakâ'u şera'u lehum mined-dîni mâ lem ye'zen bihillâh. Şura yirmi birinci ayeti okuyun. Allah Celle Celaluhu istifamı inkariyle benim izin vermediğim yerlerde nasıl bana karşı teşri koyarsın? Sen kimsin? İki gün evvel yoktun. Beş kilo pislik taşıyorsun. Aklın bile çalışmıyor. Bana karşı meydan okuyorsun. Yuhaddûnallâhe ve rasûle. Allah'a karşı hudut çiziyor. İşte bu da büyük bir edepsizlik. O teksi ne diyorlar? Şimdi bazı İslami çevreler çıkmış. Allah'ı inkar edersem, Allah'a karşı kanun yaparsam, Allah niçin bana kızsın, cehenneme atsın ki? Kendi o küçücük aklıyla Allah'a karşı bir daha meydan okur. Ama mülk Allah'ın, tasarruf Allah'ın, Cebbar Allah, Kahhar Allah, Hakim Allah, Hakim Allah, Halık Allah, Fatır Allah, Allah'a itaat etmiyorlar. Dünyanın ne kadar mücrim olduğunu tevhidi ve Kur'an'ın penceresinden bakarsanız hakikaten büyük cürüm yaşanmaktadır. Allahümme la tuahizna bima feale sufahâ'u minna. Allah'ım sana sığınırım. Bunların yaptıklarından ne vekilimdir, ne sevdiklerimdir. Beraat ediyorum. Tüm dünya şahit olsun, onlardan değilim. Allah'a şükürler olsun. Mümin böyle olmalıdır. Ha, o zaman la ilahe illallah'ın sözleşmesine sadık çıkacaktır. Aksi takdirde la ilahe illallah'ı abdest kırıldığı gibi tevhidin abdesti kırılır, ebedi cehenneme götürür. Bu la ilahe illallah seni cennete götürmez.
Uzatmayacağım. Yedinci kısım küfrül cuhud. Bak inkar ile cuhud kavramı aynı değil ha. Kur'an'da cehade enkere bir değil. Enkere hiç bilmiyor. Cehade biliyor, dışarıya vermiyor. Dışarıda inkar ediyor. Mesela sahibi hazır sınıf ya'tarif bi kalbihi ve la yukir bi lisani. Kalpten biliyor İslam haktır, dile getirmiyor. Misal küfrü Firavun ve kavmihi. Firavun Hazreti Musa'nın hakta olduğunu biliyordu. Ama buna rağmen küfrü cuhudi yaşıyordu. O küfrü inkari değil ha. Enkere cehade arasında farkı iyi bileceksin. Mesela kâle Teala ve cahadu biha ve isteykanetha enfusuhum zulmen ve uluva. Neml on dördüncü ayet. Dedi cehade içten kabul ediyor, hak diyor. Tam münafıkların tersi ha. Küfrü cuhud, küfrü nifakın tam tersidir. Allemenallahu ve iyyakum. Son küfre gel değerli kardeşim. Allah hepimizi korusun. Ehli takva, ehli ihlastan eylesin. Küfrül muanede, inadi küfür. Bu nasıl yapıyor? En ya'rifallah bi kalbihi ve yukirre bil lisanihi. Allah'ı kalbiyle tanır, diliyle ikrar eder. Fakat ve la yedinu bihi haseden. Ben dedi Muhammed'e tabi olursam İbnu Ebu Şeybe sallallahu aleyhi ve sellem. Ağalık var ya ağalık. Ya dedi adam bizim ırkten değildir, Türktür veya Kürttür ya da Arap'tır. Yahudiler de öyle dedi ha. Ebu Cehil dedi ya hele bak Ebu, Ebu Talib'in yetimine bak, ben buna mı tabi olacağım? Ama dedi doğru da diyor ha. Bu küfür bizde var mı yok mu? Adam bir ırktandır, o tekiler hasetten, taassupten, ırkçılıktan, ahmaklıktan diyorum, itaat etmiyor. Hatta bu Müslüman Türk'ten ise, Kürt'ten ise, Arap'tan ise bizden değil diye itaat etmiyor. Bu hastalığı bizde göremez misiniz? Ebu Cehil'de de aynı bu hastalık mevcudi. Ev haşyetil ari. Ya dedi ben sana tabi olursam valla bende haset de yoktur. Fakat beni çok eleştirenler olur ya. Mesela küfrü Ebu Talib. Ebu Talib ne dedi? Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Ebu Talib yataktayken ya am dedi. Tekulu kelimeten, öyle bir kelime ki la ilahe illallah söyleyeceksin. Tencu.
Kurtulacaksın. Ebedi hayat kurtulacak dedi. Ebu Cehil de oradaydı. Allah Resulü içeriye girer girmez Ebu Cehil Muhammed yukarıya gitmesin Allah Resulü hemen ayakkabılar arasında yukarıya fırladı. Ebu Cehil gibileri dolu dolu burada. Çağdaş Ebu Cehiller. Allah Resulü mütevazidir. Allah bizi de mütevazilerden eylesin. Ayakkabılar arasında oturdu. Ebu Talip tarihun fi firâşil mevti, ölüm bekliyor. Allah Resulü derin düşünüyor. Dedi tevhid üzerine öl amcam dedi. Kurtulasan. La ilahe illallah tekrarla. Ebu Talip inanıyor muydu? Peygambere inanıyor. Şiir de var. Katrun nedai ise kerelerle söylüyor. Ve lekad alimtu bi enne dine Muhammed min hayril edyanil beriyeti dinen diyor mu? Yemin ederim Muhammed'in getirdiği din şiddetle haktır dedi. Ama buna rağmen Ebu Talib dedi ben söylersem Kureyş'in karıları, cadalozları ne diyor? Beni dedi aşağılırlar dedi. İşte bundan ebedi hayatını yok eden ehli sünne vel cema'a muhakkik uleması, ayetlerden de işaret var ha. İnneke la tehdi men ahbebt ayeti var. Ebu Talip dönmedi. İlla bazı Şialar diyor döndü. Delilsiz, mesnetsiz. İran'dayken Şialarla konuşurken delil yok ki. Onlar diyor Sünniler mahsule yaptı. Hazreti Ali sevmiyorlar. Haşa. Bir mümin Hazreti Ali sevmezse münafık olacağını, bir mümin sahabelere şiddetle, özellikle ehli beyte hizmetle her daima onlar üzerinde salavat getirir. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed der. Şafii hatta buna vacip diyor salavat getirmeyi. لَوْ كَانَ حُبُّ اَهْلِ الْبَيْتِ رَفْضًا فَأَنَا رَافِضِيٌّ diyor İmam Şafii. Hasılı kelam, ifade-i meram, Şiaları dinlemem. Çağdaş murciyeleri dinlemem. Haricileri, dabısız tekfircileri dinlemem. İlimsiz, sathi, cahil bir mümin dinlememesi lazım. İstefti min ehlihi fes'elu ehle zikrin kuntum la ta'lemun. Böylece değerli kardeşim, küfrün çeşitleri küfür küfür, püfür püfür eserken ki alemi İslam dünya tarihinde böyle bir zorluk yoktur ha. Küfrün her çeşidi var şu anda. Üzülerek söylerim. Hud kavminin yanındaki zulüm neyse bizde var.
Ad kavmi ne yaptı? O çeşit de bizde var. Lut kavmi ne yaptı? O da var. Semud kavmi ne yaptı? O da var. Firavun kavmi ne yaptı? O da var. Beni İsraillerin Hazreti Musa'ya ne yaptı? O da var. Ehli kitap, Tevrat, İncil ne yaptı? Kitaplarını tarif. O da var. Çeşit çeşit bizde var. Bize fihristül küfür desem bu döneme, küfrün fihristi diyorum ha. Tane tane söyledim. Allahümme ec'al li kelami te'thiren fil kulub. Küfrün çeşitlerini bil. Araftu şerre la li şerri bel li tevakkihi ve men lem ya'rifi şerre yaka fihi. Küfrün kısımlarını bilmezsen, mahiyetini bilmezsen, insanlarımıza güzel bir üslupla söylemezsen, bu insanların hukukuna da girmektir. En büyük çukur tehlikeli çukurdur. Allah hepimizi gafletten uyandırsın. Yarın şirki ekber tarifine gireceğim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.